Bir adamın Allah dostu olmasının en önemli işareti nedir? Ondan bahsettiğin zaman kalbine bir merhamet iner, bir rahmet gelir. Çünkü Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki salihlerin anıldığı yere rahmet iner. Sonra onu görürsen direkt olarak kimi hatırlarsın? Allah'ı hatırlarsın. Allah'ın dostlarıdır. Bir adamın Allah dostu olmasının en önemli işareti nedir? Ondan bahsettiğin zaman kalbine bir merhamet iner, bir rahmet gelir. Çünkü Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki salihlerin anıldığı yere rahmet iner. Sonra onu görürsen direkt olarak kimi hatırlarsın? Allah'ı hatırlarsın. Evliyanın işaretini sordu sahabe Efendimiz Aleyhisselam'a. Evliyanın işareti nedir ya Allah'ın Resulü? Sen bize evliyadan bahsediyorsun, Allah'ın dostlarından bahsediyorsun. Evliyanın en büyük işareti odur ki onlar görüldüğü zaman Allah hatırlanır. Bakın insana bakıyorsunuz. Allah'ın yarattığı en büyük eserdir insan. Eşrefi mahlukat der Kur'an. Bir insana bakıyorsunuz ve aklınıza o insan gelmiyor. Aklınıza insanın sanatkarı geliyor. Allah geliyor. İşte bu adama evliya denir. Bu en önemli işaret. Kur'an'a ve sünnete son derece bağlıdır ve kalbinde normalden çok daha fazla bir merhamet vardır. Bakın merhamete bir örnek vereceğim. Üstadımız İhramcızade İsmail Efendi 1938 senesinde Sivas'ta, biliyorsunuz mübarek hem tarikat erbabı dervişler yetiştirirken hem zikir dersi dağıtıp insanlara tövbeyi tavsiye ederken bir yandan da Sivas'ın imarı için büyük çaba sarf etmiş olan bir Allah dostu. Sivas'ta 150'den fazla esere imzasını atmış bir zat. Nasıl imzasını atıyor? Parası yok. Parası yok ama halk çok güveniyor. Hangi dükkana gitse, hangi esnafa gitse yardım edin kardeşim şurada çeşme yapacağız. Yardım edin kardeşim şurada köprü yapacağız. Şurada dergah yapacağız. Şurada caminin minaresi yapacağız. Belediyeden yetkililer gidiyor, kimse güvenmiyor. Ama İsmail Efendi hangi esnafa gitse, ki darlık zamanları, savaştan yeni çıkmışız, Kurtuluş Savaşı'ndan. Hangi esnafa gitse esnaf diyor ki sen varsan efendi yardım ederiz. Diyorlar. Çeşmeler, camiler, imam hatipler, okullar, dergahlar, medreseler yapılıyor. Boyuna bina ediliyor. Sivas'ın bir ilçesine ihvanlarıyla beraber bir kamyoncu tutuyorlar. İlçeye gidiyorlar köprü yapmaya. Sen tarikat mürşidi bir dervişsin, bir mürşidi kamilsin, bir Allah dostusun. Senin insan yetiştirmen lazım ama o halkın ulaşım konusunda şehre bir sıkıntısı olduğu için oraya köprü yapmaya kimle beraber gidiyor? Dervişlerle beraber. Ücret sıfır. Kendi ceplerinden para veriyorlar. Bir de kamyonu da kendi ceplerinden tutuyorlar. Kamyoncuyla beraber giderken sıkı yönetim var. Hiçbir yerde sohbet toplantısı yapılamıyor. Kim 8-10 kişi sohbet için toplanırsa hemen jandarma geliyor, tevkif ediyor, hapse atıyor. Kamyoncuyu ayarlıyorlar, gidiyorlar, köprüyü inşa ediyorlar, geliyorlar. Kamyoncu oradaki toplantıda yapılan sohbetlerde köprü inşasından sonra dervişler ne yapar? Oturur çay içer. Çay içerken de başlarındaki hocaları, şeyhleri sohbet yapar. Kamyoncu da bu olayı görüyor. Yaptıkları iş bu kadar güzel bir iş olmasına rağmen, halka, millete yardım etmelerine rağmen kamyoncu gidiyor jandarmaya şeyhimizi ve dervişlerini şikayet ediyor. Ve hemen tevkif ediliyorlar. 38 ihvanıyla beraber şeyhimiz 38 gün boyunca hapishanede kalıyor. Sonra yapılan soruşturmaların neticesinde bir suçu olmadığı anlaşılınca serbest bırakılıyor. Dışarıya çıkınca üstadımız yaptığı ilk iş bir elbise diktiriyor. Bu elbiseyi alın diyor, bizi götüren kamyoncu kardeşime selamımı söyleyin. Bu elbiseyi de ona hediye ettim söyleyin diyor. Şu inceliğe, şu merhamete bakın. Benim başıma bir kamyoncu böyle bir şey yapsa ben ne yaparım? O kamyoncuyu bulduğum yerde bir güzel döverim. Ben şeriatçı bir adamım. Yani çok derin bir adam değilim. Böyle Geniş bir gönüllü bir insan değilim. Kalbimde bu kadar veliler gibi merhamet yok. Gerçekçi bir adam. Ben Allah için canımı ortaya koyacağım. Milletin sıkıntısı giderilsin diye köprü yapmaya gideceğim. Sen de beni şikayet edeceksin jandarmaya. Devlet aleyhine operasyon yapıyorlar diye şikayet edeceksin. Ben seni döverim. <laughs> Başka bir şey yapmam yani. Ama mübarek ne diyor? Bu elbiseyi alın götürün. Kamyoncuya hediye ettiğimi söyleyin diyor. Hanım itiraz ediyor. Ya diyor efendi sen 38 gün hapiste kaldın ya. Bu kamyoncuya gitmiş bir de elbise alıyorsun, hediye ettiğini söylüyorsun. Niye bunu yaptın diyor. Hatun diyor Allah'ın hesabı var. Hapse attılar bize. Medrese-i Yusufiye'ye attılar. Hapishanenin bir ismi de biliyorsunuz Yusuf Medresesi'dir. Bir, Allah'a hizmet eden bir insanı hapishaneye attıkları zaman bu kötü bir şey değildir. Orada da onun işi var demektir. Onun orada vazifesi var. O insanların da tebliğe ihtiyacı var demektir. Üstadım diyor ki hatun hapse girdik. Onlarca insanın tövbe etmesine, namaza başlamasına vesile olduk. Derviş olmasına vesile olduk. Demek ki onların da irşada ihtiyacı varmış. Allah Teala o kamyoncuyu vesile etti. Bizi şikayet etti. Biz de içeriye girdik. Girmeseydik belki de o insanlar imansız gidecekti. Bak o kamyoncu vesile olduğu için ben o kamyoncuya hediye ediyorum diyor. Bu insana mürşidi kamil denir. Allah dostu denir. Dışarıdan baktığın zaman hareketsiz, sıradan bir adam. Bizim gibi yiyor, içiyor, geziyor, çalışıyor, ediyor. Bizim gibi bir adam dersin. Muhammed Aleyhisselam'a müşrikler ne diyor bu kitapta? Efendimiz Aleyhisselam'ın özelliklerini anlattıktan sonra Allah Teala ayetlerinde müşriklerin ona bakışını anlatıyor. Diyor ki bu nasıl peygamber ya? Bizim gibi yiyor, içiyor, bizim gibi çarşıda pazarda geziyor. Bak bak müşriklerin bakış açılarını görüyor musun? Bizim gibi bir insan gözüyle bakıyorlar. Tamam, senin gibi bir insan ihtiyaçları senin gibi karşılıyor. Senin gibi yiyor, içiyor, cima ediyor, çocuk sahibi oluyor. Ama yuha ileyye enneme, bana vahyolunuyor. Kul innema ene beşerun mislukum. Ey Habibim sen onlara de ki ben de sizin gibi bir beşerim. Sizin gibi bir insanım. Yuha ileyye enneme, ama bana vahyolunuyor. Allah bana vahyediyor. İlahukum ilahu vahid. Sizin ilahınız Allah'ın tek bir ilah olduğu bana Allah tarafından vahyediliyor. Aramızda bir fark var. Aranızdan kimse vahiy almadığına göre demek ki bu insan bizden üstün. Allah onu seçmiş ve onunla muhatap oluyor. Onunla konuşuyor. Şu halde bizim de bizim gibi bir insan olan bu seçilmiş kişiye tabi olmamız lazım geliyor. İşte sen onları hareketsiz görüyorsun, cansız görüyorsun, sıradan bir insan olarak görüyorsun. Ama Allah kulları içinde kullarına gizlemiştir. Şu halde veliler ne diyor? Kimle karşılaşırsan, kimi görürsen bil ki o Hızır'dır. Gördüğün her insana, baktığın her insana Hızır gözüyle bakarsan incitmezsin, kırmazsın. Daha edepli, daha saygılı davranırsın. Allah Teala bu anlayışı, bu izanı bize nasip etsin. Amin. Amin.